Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Utku. Bu kanalda bir insanın başından geçen ya da bir insanın gerçekten yaşamış olduğu paranormal cinni olaylar anlatılmaktadır. Eğer sizlerin de başınızdan geçen paranormal cinni olaylar varsa ya da sizlerin de gerçekten yaşamış olduğunuz paranormal cinni vakalar varsa bu videonun altında yorumlar kısmındaki Gmail adresimizden bizlere ulaşarak yaşadığınız hikayeyi bizlere gönderin. Bizler de kanalımızda sizin yaşadığınız hikayeyi sizler için seslendirelim. Öyleyse gerçekte yaşanmış olan hikayemize geçelim arkadaşlar. Bugünkü gerçekte yaşanmış olan hikayemiz Siyah Pardesülü Adam hikayesi arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden hikayemize geçelim. Bundan 4 sene önce kardeşim 5, bense 14 yaşındaydım. Bir akşam kardeşim benim yanımda yatmak istedi. Bir türlü kardeşimi uyutamadım. Sonra bir baktım ki kendiliğinden uyumuş. Saat gece 2'ye geliyordu. Bense kız arkadaşımla telefonda mesajlaşıyordum. Bir ara kardeşim uykudan uyandı ve bana dönüp "Sen beni çocuk parkına götürmüyorsun" deyip yanımdan kalktı ve annemle babamın odasına yöneldi. Bense şaşkındım. Aslında kardeşimi hep çocuk parkına götürürdüm. Ama rüyasında ne gördüyse neyse dedim. Devam edeyim kız arkadaşımla mesajlaşmaya. Kardeşim yatak odasının kapısını açar açmaz "Anne" diye bir çığlık attı. Bense şoktaydım. Kardeşim döndü ve yorganımın altına girip "Abi, içeride bir adam var" dedi. Ben o an ne diyeceğimi düşünürken bir anda annem geldi odaya. Dili bir türlü dönmüyordu. Bana bir şeyler anlatmaya çalıştı ama anlamadım. Arkasından babam da gelip anneme bir tokat attı. Kendine gelsin diye. Annem babamla yalnız konuşmak istedi ama ben de neler olduğunu öğrenmek istedim. Ben, annem ve babam oturma odasına geçtik. Annem anlatmaya başladı. Kardeşimin çığlığından sonra annem gözlerini açtığında babamın yanında uzun boylu, siyah pardösülü bir adamın babamın boğazını sıkar şekilde orada durduğunu görmüş. Babam inanamadı ama bense şoktaydım hala. Çünkü biraz önce kardeşim bana aynısını anlatmıştı. Şimdi annem de anlattığında çıkmaz bir şoktaydım sanki. Ve o günden sonra ben 4,5 ay ışıksız yatamadım odamda. Evet arkadaşlar, hikayemiz bu kadardı. Dediğim gibi sizin de başınızdan geçen paranormal olaylar varsa ya da sizlerin de yaşamış olduğunuz paranormal cinni vakalar varsa bu videonun altında yorumlar kısmındaki Gmail adresimizden yaşadığınız hikayeyi bizlere gönderin. Bizler de sizin yaşamış olduğunuz hikayeleri sizler için kanalımızda seslendirelim. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.